Evet sevgili dostlar, bir levrek zamanında daha yine birlikteyiz. Meramıza geldik bakalım, ilk defa geliyorum buraya. Su üstüyle başladım atışlarıma. Oldukça soğuk bir hava, rüzgarlı bir hava bugün. Kışın geldiğini hissettiren bir hava. Umarım güzel bir av günü geçiririz. Evet dedik ve aldık. Evet. Gel bakalım. Sen günün ilk balığısın. Aha. Kaçırdık, inanamıyorum ya. Hiç hareket yok ya. Ayağınıza kadar geldik. Sahteleri getirdik. Sizin olabileceğiniz, olma ihtimalinizin yüksek olduğu bütün meraları geziyoruz. Daha ne yapalım size ya.
Evet. Aha. Su üstüne çupra aldık. İnanılır gibi değil. Arkadan geliyor, ben de ispendek sanıyorum. Bayağı bir takip etti. Gel gel. Boy da güzel ha. Senin işin biraz uzun. Lidaki'ye bak sen. Oo. Çocuğum nasıl girmiş bu be? Hah, dur. Çok kötü yaralanmışsın sen. Evet. Güzel bir lidaki kandırdık. Su üstüyle. Hadi bakalım. Aldık. Ne aldık? Küçük bir şey. Tam atlayan kefale bakarken. Ne bu? Küçük bir ispendek. Dedim ben orada vardır illaki. Dur dur. Anam anam anam. Dur çocuğum. Gel de canını acıtmadan salalım seni. Oo, çok kötü yutmuşsun sen be çocuğum. Ah. İnşallah yaşarsın. İnşallah yaşarsın.
Arkadaşlar birkaç gün önce balıkçılık malzemelerini uygun fiyata alabileceğimiz bir platform keşfettim. Belki biliyorsunuzdur. Daha önce görmüşsünüzdür, denk gelmiştir. Facebook'ta Gökhan Alkan isimli kardeşimiz genelde akşam saatlerinde açtığı canlı yayınlarda mezatlar gerçekleştiriyor. Bu mezatlarda balıkçılık ürünlerini uygun fiyata alma imkanı bulabiliyorsunuz. Alt tarafa Gökhan'ın Facebook linkini ve WhatsApp iletişim hattını bırakacağım. Keza açıklamaları da yazacağım. Dilerseniz mezatlara katılarak uygun fiyata balıkçılık ürünlerini, kaliteli balıkçılık ürünlerini temin edebilirsiniz. Veya WhatsApp iletişim hattından direkt kendisine ulaşarak istediğiniz ürünleri temin edebilirsiniz. Türkiye'nin her yerine çok uygun fiyatlı kargo gönderimi de gerçekleştiriyor. Buradan Gökhan kardeşime böyle bir imkanı sunduğu için bir kez daha teşekkür ediyorum. Gerçekten de orijinal marka ürünlere, mezatlara katılarak çok çok uygun fiyatlara sahip olma imkanı sunuyor bize. Buradan ona da selamlarımı gönderiyorum.
Bu ne ya? Oo, oo. Güzel boy. Güzel boy. Ne bakalım bu? Alacağız seni, alacağız. Seni alacağız. Çok güzel balık. Ne acaba? Bu sefer seni direklere müsaade etmem gitmene. Aa. Gridaymış. Gel gel. Gel, seni bırakacağız zaten. Oo, çok güzel boy. Çok güzel boy. Çok güzel boy. Maşallah. Çok güzel boy. Dişlere bak, dişlere. Gözlerinin güzelliğine bak, yemyeşil. Vay dişlere bak be. Senin ağzından o karidesi nasıl alacağız biz o dişler varken? Hı? Dur. Korkutma beni. Seni kurtarmaya çalışıyoruz.
Nasıl edeceğiz, nasıl edeceğiz seni? Bir boyunu merak ettim senin ben. kırk santim. kırk santim boyu var, türlü türlü huyu var. Ha. Hadi bakalım. Evet. Bu kırk santim gelen gridayı suya geri iade ediyoruz. Dur dur sağlıcakla. Hadi bakalım. Atıyoruz, boş çekiyoruz. Attığımızı çekiyoruz daha doğrusu. Henüz aldık. Güzel bir parça.
Kaçıracağız da. Kaçıracağız da. Dur dur dur, sakin. Evet. Hemen boyunu ölçelim. Sen bir dur bakayım. Balık tutamayınca metreyi de çantaya attık. O kadar ümidi kesmişiz ki. Hemen seni ölçelim bakalım. otuz üç santim. Bunu alıkoyacağım arkadaşlar. Uzun süredir balık alıkoymuyorum. Evden sürekli balık istiyorlar. Normalde biliyorsunuz kırk santimin altına alıkoymuyorum ama bunu mecbur tekrar balığa gelebilmek için alıkoyacağız. Hadi bakalım, devam. Gelmiyorsa çıkartayım. Gel, gelmiyorsa çıkartayım. Oo. Vallahi güzel boy ha. Çok güzel. Tam konuştuk bak. <laughs> Vallahi çok güzel boy. Arasan bulamazsın. Takoz takoz.
Ya.
Hay maşallah. Hadi hayırlı olsun.
Sağ olasın.
Yengeçe bastı ha.
Buna şey madya taktım.
Oo.
Şunda da yengeç var.
Pense vereyim mi?
Tamam, bir ısırıyor bu da.
Aa, dişler şey.
Şuradadır ya.
Dur.
Büyük bir madya vardı.
Şey buradan mı bulma şey mi?
Ha? Yok şeyden. Bir tane vardı zaten.
Sa- Tamam işte. Görevini yaptı.
Görevini yaptı yeter dedi.
Nasıl girmiş be? İğneyi yamultacağız vallahi.
Yamulsun ya, değiştiririz. Çek çek çek.
Vallahi. Heh. Tam dişlerine girmiş. Hay maşallah.
İyiymiş de.
Hay dayım vay.
Bir kiloya yakın herhalde değil mi?
Geçik bile olabilir bu ya. İsim neydi abi?
Kemal.
Kemal abim. Şeye çekiyorum. YouTube'da paylaşmamın sakıncası var mı? YouTube'a video atıyorum ben.
Yok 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 at at.
Madya ile. Vallahi kilosu var herhalde.
Çekebilirsin kardeşim, sorun yok.
Ben şey yapıyorum, YouTube'da paylaşıyorum da videoları.
Senin isim neydi?
Serkan Kurtek.
Serkan Kurtek.
Kendi ismimle YouTube kanalım var öyle. Öyle yaptığımız avları işte ufak tefek paylaşıyoruz. Şöyle balıkla beraber sana çekeyim de.
Neyse.
Ben bulurum onu. Eline almayacak mısın? Bana mı çekeyim? Allah akşam yemeği çıktı.
Ya. <laughs> Eyvallah kardeşim.
Haydi Abbas. Vakit tamam. Akşam diyordun. İşte oldu akşam. Evet dostlar. Avımı artık burada sonlandırıyorum. Güzel, keyifli bir gün geçirdik. Umarım izlerken sizler de keyif almışsınızdır. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarım hakkında görüş ve önerinizi de yorumlar kısmında belirtirseniz beni son derece mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.